Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kartımı oluşturacağım. Ya da ya da Minecraft'ın altıncı bölümünü çekelim. Part altısını. En son bölümde ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Hemen bir girelim. Minecraft Survivor bölüm hayır, e, sezon bir. Bu on on beş bölüm olabilir her biri. Ve büyük bir ihtimal e, bayağı bir sezon olacak. on beş on altı sezon. Bilmiyorum. Ne zaman ölürsem veya İnşallah gecini versin de. O zamana kadar. Arkadaşlar ya bir de bugün çok kötü bir olay oldu. Onu size sonra anlatacağım. Da şimdi anlatayım. Benim Efe diye bir arkadaşım var. Ya ben onunla bir tane D L S videosu çektim. O da benimle Minecraft'ta şey videosu çekecekti. Minecraft videosu. Gitti. Söz verdi. Videosunu çektik beraber. Şimdi ben çekmem diyor, çekmem, çekmem diyor, çekmem diyor. Çekemedim. Yani hiç gıcık oluyorum bazen böyle olduğu zaman. Şimdi hemen şu etlerimi pişireyim. Şirketi de tarla falan yapmışız en son. Büyü masası yapacaktım ben. Büyü masası yapacaktım. Hemen ben bir efektimi vereyim ki aşağı ineceğim çünkü. Arkadaşlar yalnız videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü çok çok büyüdü kanal. Gerçekten çok büyüdü. on beş abone ulaştık hemen. iki hafta geçmeden. Arkadaşlar bir de o attığım ayı resmini şey gördünüz mü? Ayı vardı başına Mehmet Ali yazdım. Bizim sınıfta Mehmet Ali diye birisi var. Tam bir orospu. Gerçekten orospu. De. Tamam. Şimdi ben hemen şu kazmayla obsidiyen bulup geleyim ve büyü masası yapalım. Büyü masası odası falan da yapacağım. Odası yapacağım. Büyü masasını katacağım. Bir de yapabildiğim kadar kitaplık yapıp şuna servet basıp şeyleri daha kolay bir şekilde bulacağım. Elmasları. Şimdi benim hemen Şey bulmam gerekiyor. Mağara. Şurada vardı lan sanki bir tane. Aynen var. Lav havuzu bulacağız mağarada. Ya şu çiçek falan da yiyeceğim yani. Ne yapayım, mecburum. Ha, burası neymiş böyle? Niye hiç yaratık yok? Neden hiç yaratık yok? Tamam, olmaması daha iyi de. İnsan en azından bir tane yaratık çıkmasını bekler. Su almayacağım ya. Şu kar kovası benim çok işime yarar. Nedir da. Lav havuzu. Lav havuzu. Lav havuzu. Lav havuzu arıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lav havuzunu daha bulamadım. Oo, zombiler. Orospular yani. Gelin bakalım. Gelin. Gel. Gel. Oha. Abi ben aşağı doğru kazacağım ya. Burada zaten şey çıkmaz. A Lav havuzu. O skeleton. Orospu. Creeper var. O Creeper'ın. Ha, burası benim her zaman geldiğim yer. Döndük dolaştık, gene aynı yere geldik. Değil mi şimdi? Ben niye buraya geliyorum ki? İnşallah lütfen zehirlemesin. Zehirlemedi. Güzel. Keşke başka bir şey isteseydim lan Fenerbahçe'nin şampiyon olduğunu. Icardi ile niye edit yaptığımı sor sormayın. Bu sizi hiç alakadar etmez. Okum yokmuş. Gel. Gel. Patla. Bam. Güzel. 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 Bam. Keseyim hele. Yiyebildiğim kadar yiyecek yiyeceğim. Şu kendi okuyla. Tamam. Tamam. Şunu ye. Ye şunu. Tamam, benim şimdi buradan bir lav havuzuna geçiş yapmam lazım. Ömürcek gel. Ömürcek? Ömürcek bana kızmadı nedense.
Lava havuzu niye yok? Ben lava havuzu istiyorum. Lava havuzu bulamıyorum. Hmm, iskelet. Teke teklerde seni yaparım. Tamam mı? İki kişi olursanız da yine yaparım da daha zor olur. Kazak aşağı doğru. Ne kadar aşağı inersek o kadar çok buluruz. Demire hiç ihtiyacım yok ya. Lava havuzu bulup obsidyenle onu yapsam çok zor olur büyü masası. Tabii bulabilirsem bir otuz ay falan ineceğim. Bu on gün de sürebilir. beş az az sonradan bulabilirim. Allah'ım lütfen karşıma çıksın ya. En kötü şu anda beş dakika falan arayacağım, fazla aramayacağım. Kendim buraya bir lava havuzu oluşturacağım. Ya arkadaşlar ya. Ben lava havuzu büyük bir ihtimal bulamayacağım. Çünkü oynadığım sürüm lav e, havuzu bulmak için yeterli bir sürüm değil. Yani çok zor. Susonworld'dan daha az lava havuzu var. Öyle söyleyeyim size. Onu da ben buraya Game mode'dan bir lavlar katsam. Bu ne kadar hile sayılır? Ha? Ne kadar hile sayılır? Şuraya azıcık bak, tamam mı? Bak şu kadar. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş blok. Şuraya on beş blok lav katacağım. Hile sayılır mı? Bence arkadaşlar sayılmaz. Bir kere lütfen. Vallahi bana hileci demeyin. Normalde hiç yapmıyorum ama bu sürümde bulmak gerçekten çok zor. Lav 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 lav. Aynen. Bir lav kovası, bir tane su kovası. Vallahi bundan sonra asla geçmeyeceğim. Tamam, bu şekilde. Hemen. Yalnız bana bir tane lav değil. Bana on beş tane lav lazım. Bunun için de tekrardan geçiyoruz. Arkadaşlar normalde gerçekten hiç değilim. Buraları hemen bir lavlayalım. Lavlayalım. Tamam. Lavladık. Her yere lavladık. Şimdi şöyle lavı da koydum, tamam mı? Suyumuzu alalım. Ve şuraya bir obsidyen yapalım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Obsidyenim var bir sürü. Şimdi bunları kırmak gerçekten uzun sürecek. Ama ne yapabilirim? Bir masası yapmak için gerekiyor.
Nether'a gitmek için gerekiyor. Onun için gerekiyor, şunun için gerekiyor. Bunları toplayıp acil buradan gideceğim zaten. Uçacağım. Lütfen zombi falan gelmesin şu an arkadan. Yok değil mi zombi falan? Şurada bir yerde. Çünkü olabilir. Ya bana on beş mi? on beş tane lazım ya herhalde de tam. Şu an bu herhalde on tane falan olmuştur. Yani şu üçünü de kırınca, şu dördünü de kırınca gidiyor. beş, beş, şu beş. Yani büyü masasını yaparım. Katarım oraya. Büyü masası kazmaya kırılınca alınıyor. Yarın da yani bir sonraki bölümde de odasını yaparız. Böyle. Son. Şimdi gidebilirim. Şuradan çıkalım. Çat. Ya çat. Çat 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 çat. Daha var. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Çat çat. Şöyle. Su var.
Arkadaşlar öleceğim. Hayır. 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 Yes. Yes, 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 yes. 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 Şimdi buradan çıkarım. Ya abi ya. Üf. Hemen hızlıca çıkayım. Çok uzun sürecek. Boğum lan kendimi. Boğuyorum lan kendimi. Gerçi bu burada kalır. Lan. Hayır. Hayır. Boğacağım kendimi. Böyle hemen hemen, hemen hızlı bir şekilde çıkabiliriz. Boş yere uğraşmam gerek kalmaz. Boğuyorum kendimi. Bam. Bam. Ve öldüm. Güzel. Çok güzel. Boğulduk. Yatalım. Bir masasını yapıp bölümü bitirelim. Hemen sandıktan elmaslarımı aldım. Şuraya iki el... Aa, benim bir şeye de ihtiyacım var. Hı, kitaba. Kitap. Bir tane hemen kitap yaparım. Etrafta şeker kamış, kamışı vardır. Aynen var. Şeker kamışı. Deri de var. Tamam. Çok güzel oldu. Hemen yapalım şeker kamışıyla kitap. Sonra da büyü masası olsun. Şurada bir tane şeker kamışı kalmış ya, bir tane. Ondan üç tane çıkıyordu herhalde. Üç tane çıkarsa da tam yeter zaten. Tam yeterli çıktı lan. Büyük ihtimal tabela yetmesi lazım. Şöyle. Aldım. Tabi burada bakamıyoruz ona. Ama böyle yetiyor çok büyük ihtimal. Hadi ben gidiyorum ki tekrardan evime. Sonra da video biter. Çok uzun bir video istemiyorum. Şuradaki yerden hemen gideyim bir şey alayım ya. Bit, git, bitti ya, tozlaşmış kardan yanlışlıkla.
Tozlaşmış kar lazım. Çok seven tozlaşmış karı. Sen misin? Sen değilsin, değilsin. Değilsin, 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 değilsin. Hangisiniz tozlaşmış, tozlaşmış kar? Hanginiz? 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 Tozlaşmış kar, kar, kar. Tozlaşmış kar istiyorum. Yalnız tozlaşmış kar istiyorum. Normal kar değil. Heh bu. Tamam, hadi gidiyorum ben. M L G yapayım mı? Buradan M L G en kötü ölürüm. Çok da bir şey olmaz. Ölürsem. Yapamadım. Aha, yaptım. Buradan aşağıda yapayım ben. Şimdi hemen şunlarla bir kağıt yapalım. üç tane veriyor. Aynen üç tane veriyor. Çok güzel. Ve üç tane ile de şöyle bir kitap. Kitap. Elmas. Ve obsidian. Yes, yes, yes. Yes ve yes. Çok güzel oldu ya. Mükemmel oldu. Şimdi hemen şuna bir büyü basayım yani en kötüsünden de olsa. Bir büyü çok iyi olur. Şuna verimlilik bir. bir. Ha, verimlilik bir de olsa olsun. Ee, bu beni teşekkür ederim. Bay bay.